Evet, sevgili izleyicilerim, takipçilerim, Human Design Sistem'de transitleri kısa kısa size altı günde bir güneş transitini daha doğrusu Merkür transit, Venüs transit, bütün astrolojideki gezegenlerin hepsinin transiti var. Ama ben size bir yıl boyunca Güneşin transitiyle ilgili videolar yapmaya, kısa kısa bilgiler vermeye, çünkü bundan daha ilerisi seansa girer. O yüzden size kısa kısa bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ve şimdi artık bu kapılarımızın da elimden geldiğince size konusuyla ilgili meditasyonlar yaptırmak istiyorum. Öncelikle bu birinci kapımız bizim. Kapı bir kaostan ışığa doğru açılan bir yaratıcılık kapısı. Yaratıcı potansiyelin kaynağını temsil ediyor bu kapı. Yine bu kapı insanın içindeki ilhamın karanlıktan doğduğu yer. Yani kaostan, kaosun hüküm sürdüğü bir boşluktan yeni bir biçim ve yeni bir ışık olarak ortaya çıkıyor. Bu kapı ben varım diyen yaratıcı sesin kapısı. Bir fikrin, bir sanat eserinin ya da bir yaşam yönünün ortaya çıkması için önce belirsizlik, sonra sessizlik ve sonra da ardından müziğimizi tekrar açalım. İçsel bir kıvılcım gerekir. Tabii ki bunun için kişinin de bu konuda potansiyelinin olması gerekiyor ki kaostan açığa çıkabilsin. Bir fikrin, bir sanat eserinin ya da bir yaşam yönünün ortaya çıkması için tabii ki önce bir belirsizlik, sonra sessizlik ve ardından da içsel bir kıvılcım gerekiyor. Spiritüel alana giren arkadaşlarım çoğu bunu yaşadılar. İşte bu kapı o kıvılcımın, o başlangıçların kapısı. Kapının gölgesi karanlıkta kaybolma hali ve kişi bu durumda yönsüz, ilhamsız ve kendisini boşlukta hissediyor. Ama daha sonrasında, sessizlikten sonra da hediyesi yaratıcı bir akış halinde ortaya çıkıyor. Kişi kendi iç ışığını kabul ettiğinde o karanlık artık bir düşmandan çok bir doğum alanına dönüşüyor. Ve frekans yükselerek yüksek frekansımızda da ilahi ilham ile titreşiyoruz.
Birey yaratım gücüyle hizalanıyor. Bu kapı aktif olduğunda içsel sanatçı uyanıyor. Yaşamın her alanında estetik, yenilik ve özgürlük doğuyor. Kaostan doğan ışığın hikayesi de burada başlıyor. Ve biz şimdi hemen evet görselimizle beraber kaostan ışığa birinci kapının meditasyonuna başlayalım. Şimdi e, rahat bir yere oturun veya uzanın ama lütfen uyumamaya çalışın. Oturuyor iseniz bedeniniz yere dik ve ayaklarınızın açıklığı arası omuzlarınızın genişliği kadar olsun. Uzanıyorsanız rahat bir şekilde uzanın. Ve e, ayak parmaklarınızdan da derin bir gevşeme hissetmeye başlayacağız. Ama öncelikle bir nefes yapalım bakalım. Nefesimizi alırken hay, verirken hu diyebiliriz, diyerek verebiliriz. Size dört dört altı nefesiyle meditasyonu başlatmak istiyorum. Bu ne demek? Nefesi burundan alacağız, bekleteceğiz ve burundan vereceğiz. Bunların süresi, alma süresi dört, bekleme süresi dört ve verme süresi altı saniye. Hiç beklemeden hemen nefes alacağız, tutacağız ve vereceğiz. Böylece bedenimizi meditasyona hazır hale getireceğiz. Bu arada bağdaş kurarak da oturabilirsiniz. Evet, sessizce şimdi nefes alalım. Önce bir nefesimizi verelim, bitirelim içimizdeki nefesi ve hay diyerek burnumuzdan dörde kadar sayarak nefes alıyoruz. Al, iki, üç, dört ve kalbinde titreştir bu nefesi. Tut nefesini dörde kadar sessizce bir, iki, üç, dört ve bu sessizlikten yaratımın tohumunu hisset. Kaosun içindeki düzeni fark et.
Ve nefesini altıya kadar sayarak hu diyerek içinden verebilirsin. Al nefes, tut nefes <coughs> ve ver nefes. Al nefes, tut nefes, ver nefes. Hayat nefesle ay sesi başlıyor ve sonunda da hu bitiyor. Nefesini al, tut, ver. Hemen al, tut ve ver. Ayak parmaklarından derin bir gevşeme hissi başladı. Sen başlangıçta bunu hissetmesen de biraz sonra yoğun bir biçimde hissetmeye başladın. Bu gevşeme hissi yavaş yavaş ayak bileklerine doğru yayılıyor. Kendini derin bir rahatlık ve huzur içerisinde hissediyorsun. Ayaklarındaki bu gevşeme hissi bütün vücuduna, bileklerine, bacaklarına, karnına, beline, karnına, omuzlarına kadar bütünleşsin, kollarına, yüzüne, gözüne, kulaklarına, her tarafına yayılıyor. Nefesini verirken içinden bu manasını geçirebilirsin. Her şeyin bir olana dönüştüğünü. Nefes al, tut ve nefesini ver. Her nefeste içindeki karanlığın bir ışığa dönüştüğünü hayal, hayal et. Her nefeste içindeki karanlık dönüştü. Işığa dönüştüğünü hissettiğin bu karanlığı nefes alıp verirken zihninden geçen düşünceleri bastırmadan sadece izle. Onların zihninden geçmelerine ve gitmelerine izin ver. Nefes alıp verirken zihninden geçenlerin Çekip gitmesine izin ver. Her nefeste içindeki karanlık bir ışığa dönüştü, bunu hayal et. Her nefeste içindeki karanlık dönüştü bir ışığa sadece. Artık tamamen derin sessizliğe, yaratıcı kaynağa iniş başladı. Nefes al, tut nefesini ve sakince ver. Nefesini verirken zihnine düşünceler gelecek. Bunları bastırmadan akıp gitmelerini, geçip gitmelerini izleyerek izin ver. Derin sessizliğe, yaratıcı kaynağa iniş başladı ve devam ediyor. Kalbinde bir sıcaklık, zihninde bir açıklık hissediyorsun. Kalbinde bir sıcaklık ve zihninde bir açıklık hissederken kapının, yaratıcı kıvılcımının uyanışıdır bu. Kendine şunu hep hatırlat. Ben kaostan doğan ilhamın saf ışığıyım. Ben kaostan doğan ilham, ilhamın saf ışığıyım. Ben kaostan doğan ilhamın saf ışığıyım. Yaratıcılığım ilahi düzene akıyor. Yaratıcılığım ilahi düzene akıyor. Yaratıcılığım ilahi düzene akıyor.
Sen de içinden benimle birlikte de tekrar et. Nefesini alırken, ben kaostan doğan ilhamın saf ışığıyım. Yaratıcılığım ilahi düzende akıyor. Ben kaostan doğan ilhamın saf ışığıyım. Yaratıcılığım ilahi düzende akıyor. Bu ışığın seni sardığını ve sana rehberlik ettiğini hisset. Birazdan üçten bire doğru bir dediğimde ışığından kaostan ışığa doğmuş olarak yeniden buraya gelip dinlenmiş ve huzurlu olarak üç. Yavaş yavaş bulunduğun mekanın ortamı, havasını hisset.
Ve bu mekanın farkına var. İki, bedenini esnet, kollarını, ayaklarını hareket ettir. Ellerini bedeninde, başında, ayaklarında, belinde, vücudun her yerinde dolaş ve bedeninin farkına var. Ve bir artık şimdi burada. Ve gözlerini açabilirsin. Dilerim size katkı olmuştur. Bu meditasyonu ha, e, günde iki defa sabah akşam uyandığınızda kalkmadan önce bir beş on dakika önce uyanıp meditasyonu yapıp akşam da yatmadan önce yapabilirsiniz. Yapıp yatabilirsiniz. Yalnız e, bunu yapamıyorsanız gündüz işte öğleyin, öğlen molanızda veya herhangi bir zamanınızda bunu yapabilirsiniz. Ama bol su içmiş olmanız gerektiğini düşünüyorum. Bedendeki e, ışığı ortaya çıkarabilmemiz için bedende suya ihtiyacımız var. Ve e, frekans müzikleri koyduğum için de kulaklıkla dinlemeniz gerekiyor. Kulaklığınızı takarak bu meditasyonu yapmanızı tavsiye ediyorum. beş on bir Kasım tarihleri arasında. Bir önceki videoda da olumlamalarımız var. İsterseniz onlar da tekrar ettiğinizde size katkıda bulunabilir. Loş bir ışıkta mum yakarak bu meditasyonu yapabileceğinizi de belirtmek istiyorum. Bir sonraki kapıda, bir sonraki kapının meditasyonunda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Sevgiler.